Ee, tam net anlatamamışım, onu fark ettim ya.
Türkiye yapmaya çalışıyorsun işte, görmüyor musun?
Ee,
Mehdi'ye zarar veriyorsun. Türkiye Mehdi'ye işte.
şimdi ne deniyor ona?
Ben de bir
Katalizör.
görmeye çalışıyorsunuz.
Katalizörleri tepende tuttuğun sürece e, bir Irak'ta bir kazık düşün çakılmış, öbürü de başka bir kazık.
Amerika'nın benim ölmeye mi çalışıyorsun?
Türkiye'ye hançer gibi sokulmuş böyle. Öbürü de Irak'a sokulmuş. İşte bunları yapan Deccal'dir. Şeytan Deccal. Amerika.
Olmasın işte işte.
Sizi kutuplaştırıp şimdi o, o katalizörü ne diyorduk?
Ülke
Ayıraç ya da neyse.
Adam o kadar zor yaptı.
Kutuplaştırıcı bir şey böyle çekecek Türkleri, Osmanlıcıları M H P'yi çektiği gibi.
Yani ömrünü verse iki üç sene, beş sene yaptıracak.
Hop, çekecek, bir kenarda toplayacak.
Beş sene
O Saraybosna olacak. İyi anlatamamışım, o yüzden farklı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
O artık manaya döndü.
Ee,
Yani sargı yapıyor.
aynı Irak'taki o hançerde Kürtleri toplayacak, Güneydoğu'nu alacak. Burada da Kuzeybatı'nı alacak.
Ya o filmin sonuna geliyoruz yani.
Ee, Kuzeybatı mı oluyor? Batı, Kuzeybatı. Batı'na, doğunda Barzani, Erdoğan, hançerler sokulmuş.
Gittim bize
Şimdi gerisi zamana kalıyor.
işte Amerika'ya.
İşte bu, bu planları bozan biri de burada olduğuna göre beni yok etmeye gelecekler herhalde.
Bu yaz Türkiye saldırırsa söyleyen de
Tanıyabilirlerse. Mehdi, yani son Mehdi kalan son Mehdi olduğuma ikna olduklarında e, bizi ziyaret edecekler sanırım.
saldırmadan önce saldırırken Lucifer'e bulaşmanın bedelini ödeyecek.
Ee, ben Rabbe havale ettim. Ee, Amerika'ya ayak olacak da bize saldırırken mi, saldırdıktan sonra mı, o anda mı bilmiyorum.
Bulaşma demiştim.
İşte bu e, Lucifer'a bulaşma cesaretini, cüretini gösterdiğinde Amerika'sını yakmış olacak.
Parası da geldi.
Yani tek tanrı, benim tanrım yani, yani bizim tanrımız.
Deccal bunlar Mehdi'dir.
Amerika'yı helak edecek evet. Yani burada da A K P'yi destekleyen uyarmama rağmen buradaki katalizörü, ayırı, e, kutuplaştırıcıyı destekleyenler vurulacak.
Yüreğine var.
Yunan'la ilgili hem de. <laughs> Sevdikleri adalar verdi Yunanlar vuracak onu, onları.
İzleme.
A K P'den, çünkü ben uyardım onları, ben görevimi yaptım, o beni halka dördü çeviriyor demiştim.
Amerika meselesi.
Erdoğan, Yunanlı Başpiskopos Erdoğan'ı kıstur dedik. Çok konuşuyor bu adam ya, ne diyor bu ya? <laughs> Kendim izledim. <laughs> Kimse takmıyor ki üç dörtte kalıyor izleyen. <laughs> üç, dört, beş, on, on beş işte gidiyor. Ya çoğunluk tanıyamıyor Mehdi'nizi. İki anlatıldığı gibi değil, son Mehdi zaten rahmetli. Ben kalan son Mehdi'yim. Ondan önce çıkıp tanınamayan. Yani ilk çıktığında tanımaz dedi Adnan Oktar'ın, benden önceki Mehdi Adnan Oktar var ya. O öğrenmiş bir hadisten bunu, bu olayı. Onu anlatıyordu işte. İlk çıktığında deli sanılır, deccal sanılır denilen Mehdi'ymişti. Neden böyle? Onu da anlattım. Papaz hadisi okuyorsunuz ondan. Yani hadislerinizde papaz eli değmiş. O yüzden Mehdi'ne deccal diyorsun. <clears throat> Çünkü deccal aslında bir makinedir ve önünde duruyor. Kullandığım bir makinedir parıldayan. Anladın mı? Ya da evinde, cebinde falan işte.
P S beş falan işte. Xbox'lar var. Onlar Deccal oluyor. Dabbe şeklinde de ayet okuduğunda ya da Mehdi'ne karşılaştığında, gerçekleri öğrendiğinde dabbelik yapıyor işte. Aynı mekanı paylaşıyor. Deccal dabbe aynı, evet, bir makine. Evet. Son halde biliyorsun, anlatmıştım. Sofya'nın e, imam versiyonu olacak. <laughs> Onu da gördüğünde yine de iman etmezsen Kur'an'a artık nasibin yok herhalde diyeceğim. Evet. Senin kaderin. Ee, anı yaşa, adam iyi bir hayatta bir şey demedik. Senin kaderin, yapacak bir şey yok. Ama burada, burada hayatın tadını çıkarsa ikincisi acıklı olacak demektir. İşte bu Sofya'nın İmam Sofya'yı imam haline getirmiş Sofya'nın imam versiyonu görmene rağmen Kur'an'a iman etmezsen bu sonsuza geleceğini gösteriyor. Üzgünüm. Senin adına üzülürüm yani. Başka ne diyeyim. Yapacak bir şey yok. Kader. Kaderin. Ne diyelim? İyilere selam. Ee, kötülere de hak ettiklerini bulsunlar, ne diyeyim. Ne karar verecek benden bilmem. Ben hayatını yaşamaya çalışan biriyim yani. Zulme uğrayan biri yani. Evet. Hayatım çalınmış. Ee, firavunlar yüzünden bir, bir odada yani firavunlardan kaçıp odama sığmışım yani, evime. Mağarama. Mağara yani ev say. Ev mağara say. İşte Ashab-ı Kehf gibiyim işte yani. Uyuyorum. Anladın mı? Ayakta makineyle. Öbür türlü de uyuyoruz. Hepsi karışık. Ayakta da uyuyorum, uyurken de uyuyorum. <laughs> Hep uyuyoruz. <clears throat> Kıyamette yolda. Onun işaretiyim evet. Neyse konuyu dağıtmayayım. Ee, üç periyot kaldı, anlatmıştım. Videolarda görebilirsin. <clears throat> Sesim biraz bu grip, korona demeyeceğim ben, grip olduğunu biliyorum çünkü ben e, devamlı akıntı yapıyor. Bronşları dolduruyor. <clears throat> Sesimi bozuyor. <clears throat> Yine de işimi yapmaya çalışıyorum. İşte e, ne diyorduk? Yani bu katalizörler mi ne denir, e, kutuplaştırıcılar işte. E, hançerler sokulmuş, Türkiye'ye ayrı sokulmuş. Türkiye aşılmış yani. Irak'a girilmiş. Ee, ama kötü hesap e, ne derler, yanlış hesap Bağdat'tan döner. Öyle bir şey var ya. O belki hayata geçerse kurtulur yani. Yani gerçek Mehdi'yi fark edip ben de birleşebilirlerse bütün Müslümanlar, Amerikan'ı kovalarsa hmm. Ben, ha, ha, şunu önereyim. Ee, bu Amerikan İmparatorluğu Türk'ü de kandırmış, tamam mı?
Kürt'ü de kandırmış. Daha doğrusu Kürt ve Türk her ikisi de ayrı denemiş Amerika'yı yanına çekmeyi. Ve başarmış ve Orta Doğu'ya dalıyor. Deccal'le anlaşıyor, haberi yok. Deccal Amerika. <laughs> Amerika'ya ortak olursan cehennemine de ortaksın. Hiç bu kadar düşünemediniz mi bunu? Yani Deccal olduğunu bilmiyordunuz herhalde. Ben Mehdi olarak gerçek Mehdi, İsa zannedilen Mehdi'den dolayı İsa sanılan Mehdi olarak uyarayım. Ben ırkçı biri değilim. Ben İtalyanım zaten. İtalyan asıllıyım. Türk ve Kürt ve ayrım yapmam yani. İnan, inanmak şartıyla, inanması, Kur'an'a inanması şartıyla kardeşimdir hepsi. O yüzden üzülüyorum ya birbirinizi yemenize. Ama nedenlerini bulduk işte. Nedeni nedir? Niye yiyorsun birbirini? E işte Haçlı ve Yahudi'yi dost edinmekten. Çünkü bu dost edinmek yasak. E dost edinince de otomatikman Maide on dörde yakalanıyorsun. Anlatmıştım bakarsın. O da size yanınıza bir kin sokuyor. Bölünüyorsunuz ve birbirinizi yiyorsunuz. Asla Türk ve Kürt kardeştir. Ayıran kardeştir. Öyle söyleyeyim. Ayıran haçtır. Haçtı. Kardeş haçtı. Bak böyle yapıyor biri. Öbürü ne yapıyor? Öbürü ben de Kurdoğluyum diyor. Böyle yapmıyor da Kürdüm kurdum yani anlamında. Ü'yü sonradan ekleniyor biliyorsun. Sonra eklenmiş aslında. Kur, Kürt kurttan geliyor. Kurdoğlu. Anladın mı? Ee, öbürü de M H P'de aynı ben de, o da Kurdoğlu. <laughs> Evet, yani, yani e, Türk de yani şey öyle. Ses Selçukluysa birisi, öbürü Osmanlı. E, ve ikisi de şu an Amerikancı, ikisi de birbirine giriyor. E, ayrışmışlar. Evet, neden? Çünkü Amerika'yı yani Haçlı'yı ve Yahudi'yi dost edinmişler. Sorun burada. Bu, bu dostluk olduğu sürece kin de olacaktır. Kıyamete kadar bu, bu savaş bitmez o zaman. Bitirmenin yolunu ben sana anlatıyorum. Haçlı ve Yahudi'yi tekme atacaksın. Buna ortak olmayacaksın. Dostlar demeyeceksin. Yani emre uyacaksın. Kur'an'da yasaklanıyor ya bu. Ona uyduğun zaman aranızdaki kin de gidecektir. Yani Haçlı gibi olmayı bıraktığınızda onlar gibi kin içinde kalmazsınız. Sonra birbirinizi seversiniz. Bu benim kardeşim, ben niye öldürüyorum onu? Dersin, bu eğer sistem falan yapalım dersin. Bir çıkış yolu bulursun. Ama tabii e, asıl bunu yapmayan kim? E, Yahudi Kürtler mi? Yahudi olmuş Kürtler mi? Yani ya da kendini Yahudi sanan Kürtler mi bilmiyorum. Ermenilerle karışık. Hristiyan'la karışık Ermenistan'la. Doğu Anadolu Ermenistan'mış ya. E belki de saldıran Ermeni. P K K dediğiniz belki de Kürt, buradaki Kürtler iftiraya uğruyor belki de. O da olabilir. İyi araştırın arkadaşlar. Türk Kürt kardeştir, ayıran kardeştir. Unutma. Bu lafı unutma.
Türk, Kürt kardeş, ayıran kardeş. Ya Haçlıdır ya Yahudidir. Çünkü düşmanlarınız onlardır. Müslümanın düşmanı Haçlı ve Yahudidir. Kitap ehlidir. Çünkü onlar e, haçı kırmadıkça kuyunuzu kazacaktır. Sizi ayırıp parçalayacak, sömürmeye çalışacaktır. Uyanık olun, Mehdi benim, gerçek Mehdi benim. Uyanık olun, birbirinizden güç alın. Ve birlik olun, kardeş olun. Birbirinize üstünlük taslamayın. Ben Türk'üm, sen Kürtsün, yok ben Kürdüm, daha doğruyum falan böyle yapmayın. Ama Türk, Kürt kardeş. Aynıdır aslında. Biri Osmanlı ise öbürü Selçukludur. Bunu anlayın ve birbirinizi yemeyi bırakın. Neyse, şimdi konuya döneyim. Bu yıl Amerika saldırabilir. Birlik zamanı. Öyle ayrışmalar falan yapmayın. Ee, Güneydoğu'dan da saldırabilirler. Yani Türkiye'yi Mehdi'nin olarak kabul etmeyin. Yani. Şimdi siz de iki kişisiniz düşün. Ee, birini Haçlı'yla ortak olup öbürünü de e, Yahudi ortak olup bana dalarsanız doğru bir yolda mı olmuş, olmuş olursunuz? İyi düşünün. Bana dalarsanız ne olur olur? Mehdi'ni öldürmüş olursun. E ben e, yani hepimiz sonuçta imtihan içindeyiz. Mehdi, Mehdi'de Muhammed'in anlat. Yani Muhammed'i öldürmüş gibi olacaksın beni öldürdüğünde. Cehenneme gideceksin. Tercih senin. Yani Haçlı'yla ortak olduysan ve Mehdi'me dalıyorsan yandın demektir. Ebediyen belki de o da olabilir. Ebediyen de olabilir. Dikkat et. İmanla ölmeyebilirsin yani. Çünkü Muhammed'in anlattığına saldırırsan bittiğinin resmidir. <laughs> Aynı Kürt de öyle aynı şekilde. Yani Türkiye'ye saldırı, bölme e, çabaları eşittir Muhammed'e kastetmek ile eşdeğerdir. Çünkü Muhammed'in anlattığı benim ve Türkiye'de ben olmuş oluyorum. Yani beni temsil ediyor. Yani Türkiye'yi yok etmeye çalışırsan Muhammed'i öldürmeye çalışır gibi olursun. O zaman da bedelini ödersin. Ebedi ateş ya da burada bir ceza. Afet falan olur. Yani Biden'a diyorum Lucifer'a bulaşma. Beni Lucifer diye biliyorlar ya. O satanist filmleri ben de severdim eskiden. Gıcık olur mu ya açtı ya. Açtı ki İsa değil ya. O yüzden böyle satanist filmleri falan ben de izlerdim doğru. <laughs> İtiraf edeyim. <laughs> Yani açtı hep kelek atıyordu. Şu anda hala atıyor. Parasını almıyor ki. Refahını yaşatmıyor ki. Şu an Türkiye dolar işlemesi gerekiyor. Şu an satılmış bir Türkiye'nin de yine de güzel yaşayabilmek istiyorsan maaşını dolar üzerinden ya da euro üzerinden alman lazım ama bu olmadığından Türkiye varmış gibi yaptıklarından, bizi kandırdıklarından kazıklanıyoruz. Evet, Erdoğan kazıklıyor. Buradaki Barzani o işte. Hı. Ne Erdoğan ne Barzani Mehdi değil. Benim Mehdi ben. Ve Haçlı ve Yahudi dostlar edinmeyin diyoruz. Kur'an gibi Kur'an'ın adamıyım ben. Ne, ne bekliyorsunuz? Kur'an ne diyorsa onu yap diyorum. İtaat et, rahat et. Hı hı.
Haçlı'nın ve Yahudi'nin dostluğuna kanma. Ne zaman güvenebilirsin? İshak Rabin gibi yaptıysa, mesela Yahudi, misal. İshak Rabin nasıl Barnabas'ı gördü, kabul etti tek Tanrı'yı ve dini İslam'ı. Ve rüyadan yazılmış Tevrat'ı bıraktı. <laughs> Kurtuldu işte. Adamı öldürmüşler ama bazı fanatikler. E, o sorun değil. O, o bir detay. O ikinci hayatı kurtuldu, o önemli. Burada ölmüş ölmemiş. Bir anlık bir acıdır zaten. Nedir? Abartma ölüm ya. Ölüm bir geçiştir. İki hayattan birincisinden ikincisine geçiş işte. Bir kapı. Rahmet eylesin İshak Rabin'e <clears throat> ve onunla katılanlara. Ee, gerçek Moşe benim bu arada. <laughs> Mesih sandınız daha doğrusu. Kimimizin Mesih, Mesih, kimimizin Mesaya, kimimizin Moşe dedi. Haçlı öyle diyor, Mesih, Mesaya diyor. Siz de Moşe diyorsunuz Yahudiler. Aynı kişidir benim Mehdi ve İsa'nın ve Musa'nın son şövalyesi, Muhammed'in de ispatı. Anlattığı bendim çünkü. Benim evet. Yani aslında Yahudi ve Hristiyan ve Müslüman kardeş, kardeş ve aynı Tanrı'ya inanıyor. Ama bazı çakallar, şeytanlar gerçeği gizliyor. O haham ve papazlar içindeler. Şeytani olanlar gerçeği gizliyor. Tevrat'ın yakılıp yeniden yazıldığını anlatmamış. Çoğunluk bilmiyor. Bir, ben de rastgele bir videoda öğrendim, tartışmada öğrendim. Ben de bilmiyordum. Yakılmış orijinali Tevrat'ın. Rüyadan sonra biri yazmış işte eğri doğru. Sen dün ne yedin hatırlıyor musun? <laughs> Neyse. Ne diyorduk? Eğri büğrü kitaplarla, kitap ehli, eğri büğrü kitaplarla İslam'a direndikçe Armageddon yakındır. Öyle söyleyeyim. Yani Omen gibi düşün beni. Omen hani o film, filmin, Omen filmini oynuyoruz canlı, gerçek hayatta canlı bir şekilde oynuyoruz gibi düşün. Ben de Halka dört, evet Halka dört'ü çeviriyorum Mehdi. Evet Omen yani. Mehdi, Omen diye bilinen Mehdi olarak ben Halka dört'ü çeviriyorum şu anda canlı olarak. Uyarılıyorlar, uyarılıyorsunuz. Dinlemezseniz Armageddon'a merhaba diyorsunuz. Ukrayna, Rusya gibi. Çaresizsin yarın da bile tabii bizi, bizde de benzer şeyler olabilir. Size de daha doğrusu. Ee, Putin yerine Biden alır bu sefer karşınıza, onu bulursunuz. Welcome to Armageddon. Armageddon evet geliyor gibi. Bu yaz galiba. Ee, hoş geldin. Ne yapalım? Ben görevimi yaptım, yardım tercihsin dedim. Bekliyoruz şimdi. Rabbin hükmünü bekleyeceğiz. O Armageddon yazmış olabilir. Uyarayım, süremiz oluyor. Hop, hoşça kal. <laughs>